Bir düzgün sekizgende çizebileceğiniz üç çeşit köşegen var. Bunlardan biri bir üçgen oluşturur, bir tanesi bir dörtgen oluşturur, bir tanesi de iki tane beşgen oluşturarak bu sekizgeni ortadan ikiye ayırır. Ve buradaki en küçük köşegenin uzunluğuyla en büyük köşegenin uzunluğu arasında ilginç bir ilişki var. Eğer ki bu B D uzunluğuna A derseniz en büyük köşegenin uzunluğuna A kök iki demek zorundasınız. Şimdi bunun kısa bir ispatını gösteriyorum. Eğer ki D F'yi de birleştirirseniz bu da en kısa köşegenlerden biri olduğundan simetriden A uzunluğunda olmak zorunda. Peki bunların arasındaki açı kaç derece, bunu bulmaya çalışalım. Bunun için şu bilgiyi kullanacağız. Düzgün sekizgenin bir iç açısı yüz otuz beş derece. Peki tam olarak bir tane kenarı gören bu açı kaç derece? Normalde yüz otuz beş derece kaç tane kenarı görüyor? altı tane kenarı görüyor. O halde yüz otuz beş bölü altı derece olmalı buradaki açı. Aynısı bunun için de geçerli. Demek ki şu açıyla bu açının toplamı yüz otuz beş bölü üçten kırk beş olmalı. Bunu da yüz otuz beşten çıkartırsak aslında B D F açısının dik olduğunu görürüz. Ve ikizkenar dik üçgenin hipotenüsünün uzunluğunu da A kök iki olarak yazarız. Bu şekilde işimiz biter.